Evet, Lenovo G50-30 NM-A311 modeli anakartımız. Makinamız start almıyor şikayetiyle servisimize ulaştı. Şimdi beraber bakalım. Evet. Anakart kodumuz NM-A311, revizyon kodu 1.0. Bu kartımız start almıyor şikayetiyle servisimize geldi. Beraber bakalım. Beraber bakmadan önce dikkatimi çeken belli hususlar var. ITE 85-86 değişmiş cihazda. Üzerinde flux kalıntıları var. Sonrasında BIOS pinimiz RTC ile oynanmış. BIOS yazılmış ama start almıyor. Şikayeti devam ediyor anladığım kadarıyla. Şimdi amperimize bakacağız. Evet, amper 0.01 miliamper. Evet, tetiğimizi takalım. Işığımız yandı. Işığımız yandığına göre makine start almaya başladı demek. Işığımız yanmaya devam ediyorken biz belli başlı voltajları şurada görüntüleyelim. Evet, 1.8 volt main BIOS'umuz 1.8 voltluk bir BIOS. 3 volt always'imiz sağlam, 5 volt always'imiz sağlam. Bunlar 3-5 volt voltajları. BIOS'ta herhangi bir gidip gelme işlemi yok. Gayet güzel. Şimdi. Acaba I/O'da temassızlık mı var? I/O'da temassızlık olunca genelde bu tür vakalarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Evet. Pil bitiyor diyor. Kapat avometreyi diyor. Evet, herhangi bir temassızlık göremedim. Takan adam güzel takmış. Takan teknisyen.
Şurada bir temassızlık var. Büyük ihtimal program da atmışlardır buna. Başka bir servis de cihazın işlemcisinin bozuk olduğunu söylemiş. Olabilir, işlemci bozuk olabilir bu modelde. Sıkça başımıza geliyor. Kimseyi kötülemeyelim. Ama biz inceleyelim, incelemelerimizi yapalım. Ben burada birkaç tane soğuk lehim gördüm IO'da. Sonra bir program deneyeceğim. Ondan sonra cihazın akışı belli olacak. Evet. Hayamdan da çok memnunum. Sıçtık batırdık. <laughs> İmdadımıza bu durumlarda Flux koşuyor. O da olmasa zaten burayı daha çok batırabilirdik. Sanırım. Oldu. Yeni sloganımız: temassız bacak kalmayacak. Bana başka bir şeyin reklamı gibi geldi bu. <laughs> Tabii şimdi yaptık ama bir de şimdi sol tarafı IO'muzun bir test edelim. Evet, şuna bir küçük geçmek zorunda kalabilirim. Netleştirelim, daha iyi görün. Evet.
Gayet başarılı sanki. Evet, buralarda var mı başka temassız bacağımız? Bu biraz havada gibi. Onu da görüntüleyelim. Evet. Yalnız ben sloganı beğendim ya. Temassız bacak kalmayacak. Gerçekten de <laughs> güzel bir slogan. Temizlerken daha belli olacak diye düşünüyorum. O yüzden <laughs> alkol ve pamuk buluşsun bakalım. Mikroskop önemli. Yani bu tür bacak temassızlıklarında sıcak havayla üzerinden geçmektense bu şekil üzerini temizlemek daha mantıklı gibi geliyor bana. Evet. Sen şimdi kenara çekil. Biz son kontrollerimizi yapalım. Evet. O zaman ben startı veriyorum. Umuyorum ki bu makine canlanacak. Çünkü ama canlanacak diyorum da belki adam içine yazılım atmadı. Boş yazılım attı. Evet, start'a basıyorum. Oh my god, çalıştı. Amper 0.0 0.17 miliamper. Makinamızda start almış gözüküyor. Tabi bunu denemekte fayda var. Bu adam buna yazılım atmış olmayabilir. Çünkü IO'da şunu fark ettim. IO ikinci el bir makine. Yani hurda bir makine alıp sökülmüş. Sıfır bir IO takılmamış. Bu modellerde A311, A272, A273 ve 300 serisi, 400 serisi bunlar birbirlerine IT85, 86 yazılımlar birbirlerine benzediği için makineler farklı bir cihazdan söktüğünüz zaman, bu modele taktığınız zaman cihazlar çalışabiliyor. Yazılım 60 da olabilir ama gözden kaçan belli bacaklar var. Evet, bakalım sloganımızı başarıyla <laughs> gerçekleştirebileceğiz mi? Temassız bacak kalmayacak. Evet. Çünkü cihazda 3 ve 5 volt always'ler çıkıyor.
Yani BIOS'umuzun VCC bacağına 3.3 pardon 1.8 volt geliyor. Evet, bakalım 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 bakalım. Oley! Bu cihaz çalıştı. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir cihazımızı daha hayata geri döndürdük. Bu anımızı da sizlerle paylaşmak istedik canlı canlı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.